Örgütü ile yol yürüyenler demişsiniz. Kininizi kusmuşsunuz ve bunu da iftiralarınızla bezemişsiniz. Bizleri ve Cumhuriyet Halk Partimizi terörle ve teröristle yan yana getirmeye çalışmak hiç kimsenin haddine değildir. Söz konusu hakaretleriniz sadece şahsımla alakalı ahlaksız sözünüzle sınırlı olsa bu açıklamayı yapmaya gerek duymaz, terbiyesiz der geçerdim. Ancak Cumhuriyet Halk Partilileri ve Cumhuriyet Halk Partisi'ni teröristlerle kol kola yürüyenler olarak itham etmeniz bardağı taşıran son damla olmuştur. Sinirden söyleyeceğim. Açıklamanızın tamamında alenen toplumu kin ve nefrete sevk etmek, aşağılamak amacı güttüğünüz bellidir. Bütün bunu iftiralarınızla süslemiş olmanız da cabası. Bu kin nefret söylemlerinizi ve hakaretlerinizi en güçlü şekilde kınarken dava açma hakkımızı da saklı tuttuğumuzu bilmenizi isteriz. Cumhuriyet Halk Partisi ve partilerimiz önüne gelenin dilediği gibi hakaret edebileceği bir yapı değildir. Umarız bundan böyle parti içi hesaplaşmalarınızı bir daha bizim üzerimizden görme yolunu tercih etmezsiniz. Ee, kamuoyunda böyle olumsuz bir gündemle meşgul etmekten dolayı